Bismillahirrahmanirrahim. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebî. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Evet, muhterem kardeşlerim, <clears throat> kitabımızda kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Malumunuz bu dünyada herkes bir işle meşgul. Kimi zengin, kimi fakir, kimi iş adamı, kimi patron, kimi işçi, kimi efendim talebe, kimi hoca vesaire. Bunların hepsinde arkadaşlar, muhterem din kardeşlerim, hepsinde insanın, özellikle Müslümanın bize tembih edilen şeyler, Müslümanın vazifesi ne olacak? Müslümanın vazifesi bütün bu işlerinde Allah'ın emrini tutup nehyinden kaçmak. Buna biz takva diyorduk. Takva üzere, yani Allah'ın emrine göre hareket etmeyi, yaşamayı esas alacak. Bunları yaparken yaptığı işlerde Allah emrini, Allah rızasını daima gözetecek. Hangi iş olursa olsun, eğer Allah'ın rızasına yönelik olarak ben bu ticareti yapıyorum, ben bu parayı kazanıyorum, Allah benden razı olsun veya Allah'ın razı olacağı işleri yapayım bu parayla diye kazanma çabasının içinde olursa bir insan, işte o para o zaman hem kendisinin hem dünyasına hem de ahiretine faydalı olur aziz kardeşlerim. Burada diyordu ki biri de bu insanın yapacağı işlerden biri de <clears throat> reis olma, idareci olma, yönetici olma, değil mi? Yönetici de olur ve insanlar bunu yönetici olmayı, başta olmayı, başkan olmayı severler. Herkes sever. Fakat bunu sevebilir, olabilir bu insanın tabiatı icabı. Fakat bunu yaparken de düşünceleri, niyetleri sağlam olmalı. Sağlam olmalı. Yani Allah rızasına yönelik olmalı. Allah, ben bu işleri yaparken insanlara hizmet edeyim, Müslümanlara hizmet edeyim, insanların işlerini göreyim, insanların işlerini kolaylaştırayım, huzur içinde yaşasınlar diyorsa, bu niyetle geliyorsa, efendim bu güzel bir şeydir. Ama bu deli değil de insan oğlunun çünkü böyle işi, idareciliği, yöneticiliği sevmesi üç türlü şeylere dayanır diyor. Birisi yani böyle insan o şey olarak ettevessül ehaduha ettevessül bilce ile ma harume.
Min müştehiyatin nefsi ve muradatiha. Kendisine aslında haram olan işleri böyle reis olarak reislik forsunu, otoritesini kullanarak o haram olan işleri kolaylaştırayım. Efendim böylece onlara yol bulayım düşüncesiyle olursa bu hiçbir zaman doğru değildir. Haramdır işte. Ve hâzâ haramun. İşte böyle bir düşünceyle böyle başkan olayım da kendi efendim çaka satayım, efendim diğer insanlara yapamayacağı şeyleri elde edeyim onun forsu yardımıyla, efendim gücünü kuvvetini kullanarak, efendim o işlere gideyim, o haram olan işleri de tevessül edeyim, onları da yapabileyim kolaylıkla diye düşünüyorsa işte bu haramdır, kötüdür. Efendim nefsin istekleri, ondan uzak duracak. Ve senihe ikincisi de ettevessül bihi, bu mevki makamı kullanacak, vesile edecek, onunla yol bulmaya çalışacak. İle ahzil hak yahut da kendi hakkı vardır, alacağı vardır. Kendi gücünü, kuvvetini kullanarak, o idareciliğin kuvvetini kullanarak kendi haklarını başkalarından alabilecek, başkasının üzerinde. Yani vermiyorsa mesela kendi hakkını. Ve tahsilil meram el müstehab evil mübah. Müstehab ve mübah olan kendi arzu ettiği şeyler, mübah olan şeyler vardır. Onları eğer almak düşüncesiyle ise bunu orada kullanıyorsa o zaman da o da ile def'i zulm yahut da zulüm var memlekette mesela, o zulmü kaldırmayı, o zulmü gidermeyi, ev ile şevagil ile teferruğu ile ibadeti yahut da kendi önündeki meşgaleleri atayım da gidereyim de oradan efendim ibadete yol bulayım, ibadetle meşgul olayım. Ben de kendimi rahata kavuşturayım da ibadetle meşgul olayım düşüncesiyle olursa efendim ev ile tenfizil hakkı ve i'zazid din ve islahil halk yahut da hakikati efendim hakkı, gerçekler neyse onları uygulamak, gerçekleri yapmak yahut da dini aziz etmek, dini insanların gözünde güzel göstermek, dini insanların gözünde yüceltmek, dini insanlara öğretmek, anlatmak, insanların dine meyletmesini sağlamak düşüncesiyle olursa, ve islahil halk yahut da halkı ıslah etmek, insanları ıslah etmek, insanları böyle hayırlı işlere sevk etmek. İnsanlarda eğer bir kötü bir takım işleri varsa düşünceleri, onlardan uzaklaştırıp insanları <clears throat> hayırlı işlere sevk etmek düşüncesine sahipse bir insan, böyle bir reis, böyle bir idareci olursa, O zaman yani bunu da nasıl yapabilecek tabi? Bil emri bil marufi ve nehyi anil münker. <clears throat> O insan emri maruf yapmak, Allah'ın emrettiği şeyleri, Allah'ın dinine ve akla uyan şeyleri emretmek suretiyle yahut da münkerden nehyetmek suretiyle fehâzâ bu sebeple inhale anil mahzur. Bu mahzurdan, haram olan şeylerden mesela gösteriş yapmak gibi, ben efendim reis olayım, hava atayım falan insanlara, böyle şeyler düşüncesin. Bunlardan hali olursa, bunlardan uzak olursa, iyi düşüncelere sahip olursa, böyle yaparsa efendim o zaman o iyi bir şeydir. Ve terkül vacibi, yani vacibi terk etmek gibi, sünneti terk etmek gibi şeyler de olmayacak tabii. Mesela bir iş yapıyorum. Efendim ben ne yapıyorsun kardeşim, gelsene namaz vakti. Ya benim işim var şimdi, ben burada reisim. Ben burada reisim, sen git derse olmaz. Sen reis, sen de herkesten evvel Allah'ın emrini yerine getirmek için herkesten önce sen de gideceksin. Ben reisim diye yan gelip yatmayacaksın. Böyle yapmazsa eğer, iyi niyetlerle, iyi şeylerle olursa, vacibi, sünneti, farzı terk etmiyorsa, etmesine sebep olmuyorsa bu, fecaizun. O zaman böyle bir işi yapmak, böyle bir yöneticiliği almak, böyle bir yöneticilikle meşgul olmak o zaman caizdir ve belki sevaplı bir iştir. Çünkü hayırlı işler yapıyor. İnsanların mesela yapamayacağı şeylere yardımcı oluyor, yolunu gösteriyor, kolaylık sağlıyor, değil mi? Onları yapıyor, insanlara faydalı oluyorsa, faydalı işler yapıyor, örnek oluyor mesela hayırların yapılmasına, camilerin yapılmasına, medreselerin yapılmasına hayır yol gösteriyorsa ne iyi bir iş idarecilik. Değil mi? Bak biz bugün 500 sene sonra Fatih Sultan Hazretleri'ni burada kabri, değil mi? Efendim övüyoruz, memnuniyetle bakıyoruz, merhametle anıyoruz, Allah rahmet eylesin diyoruz. Niye öyle diyoruz? Çünkü bak bu camiyi yaptırmış. Müslümanlar minnetsiz bir şekilde namazlarını kılıyorlar. Bu cami böyle büyük yapmış, bu camide sadece namaz kılınmıyormuş. Her tarafında bir ilim halkası vardı. Benim de yetiştiğim zamanlarda şu köşelerde her birinde ilim halkası, hocalar etrafında toplanırlar, talebeler bir şeyler okurlardı. Efendim okurlardı yani. Öyleyse bu camiyi yaptırmış, medreseleri yaptırmış. Bak buna örnek olmuş. Halka örnek olmuş. Halka örnek olmuş. Ondan sonra kendisinden sonra gelen padişahlar da, hükümdarlar da camiler yaptırmışlar, hayırlı müesseseler yaptırmışlar. Onu gören kendi emrindeki paşalar da, efendim vezirler de her biri efendim bir cami yaptırmışlar. Biliyor musunuz? Her biri bak ona bakmışlar, padişah bakmışlar ki padişah bu yolda, hükümdar böyle hayırlı işler yapıyor ve onları da teşvik ediyormuş.
Diyormuş ki mesela her bir paşasına Fatih Sultan İstanbul'u alınca her biriniz demiş gideceksiniz bulunduğu mahalde bir cami yapın. Oraya kendi adınızı verin. O mahalleye de kendi adınızı verin. İşte bugün bizim hep paşaların adıyla anıyoruz değil mi ya? Şu paşa, Murat Paşa diyoruz mesela orada değil mi? Fatih devrinin paşasıdır. Murat Paşa mahallesi olmuş. İşte başka hayır sahipleri kendi adlarıyla anılıyor camileri değil mi? Efendim başkaları işte hayırlı insan, bu hayırlı insan sadece bu camiyi yaptırmakla kalmamış demek. Başkaları da onu örnek alarak yaptıkları için onlar da ondan örnek almışlar. Hayrı yapmış, bir de hayra delalet etmiş. Bu kadar insan o yapıldığı zamandan beri namaz kılıyor burada, ilim öğreniyor, ilim okunuyor, dersler yapılıyor, vaaz ediliyor. Efendim nice kitaplar, hocalar ders okutuyorlardı burada, onu da gördüm. Şimdi de okutanlar okutur ama tabii o teşvik lazım. Demek ki onlar diyelim paşalar, diğer paşalar da yaptırdıkları camiler sebebiyle padişahlarına, padişahlarına bakarak yaptıysalar, o niyetle değil mi yaptıysalar, onlar da onların sevabını da kazanmış oluyor. Değil mi? Böyle bir hayır yaptığı zaman mesela bu camiyi yaptırmış ya, biz kendisi bu camiyi yaptırmaktan sevap kazanmış. Bu camide ibadet edenler, hayırlı işler yapanlar, ilim yapanların sayısınca da kendisi sevap kazanıyor. Bizim sevaplarımızdan bir şey eksiliyor mu? Hayır. Bizim sevaplarımızdan hiçbir şey eksilmiyor. Bize Allah'ın takdir ettiği inşallah hepimiz umduğumuz hayırlara, muratlara nail oluruz. Biz de alırız, ona da gidiyor. Fatih Sultan Hazretlerine de gidiyor bu sevaplarımızdan. Çünkü o hayır yaptı, hayra delalet ediyor. Bak hayra yol gösteriyor. Buralarda ders yapıyorsak eğer de inşallah olsun öyle ümit ediyoruz. Allah ona da aynısını ona da görüyor. Değil mi? Görüyor musunuz? İnsan demek ki hayırlı insan olmalı, hayırlı işler yapmalı, hayırlı işler yapmalı, o yolda olmalı. Buna gayret etmeliyiz. Herkes, herkes. Herkesin kimin elinde imkanlar farklı farklıdır. Kimisinde bir ne bileyim yolda giderken bir fakir adam veya bu ihtiyacı vardır, onu görürsünüz. O kadar bir hayrınız yapabilecek gücünüz var. Ondan kazanırsınız. Veyahut da ne bileyim birisi mahallesine bir cami yaptırabilir. Ne bileyim mahallesine bir aşevi yaptırabilir. Şunu yapar, bunu yapar. İşte mahallesinde ne yapabiliyorsa Efendim kimisi varlığı ona göredir. Herkesin yani hiçbir zaman beş parmağın beşi bir değil. Bu var ya bakın sadece bizim memleketimizde değil. Ben yurt dışında gezdiğim yerlerde de gördüğüm aynı insanlar hep aynı. Kimisi fakir, kimisi zengin, kimisi şu, kimisi bu. Tamam mı? Herkesin durumu farklı. Allah her yerde herkese ayrı ayrı imtihan ediyor çünkü. Bize verdiği mal, mülk, sağlık, güç, kuvvet ne varsa sahip olduğumuz hepsi bize Allah vergisi, Allah'ın lütfu. Anladınız mı? Öyleyse o lütfa göre biz imtihan oluyoruz. Her birimiz bir imtihan oluyor. Varlık da bir imtihan sebebi, yokluk da. Yokluğa sabredersin, işini ona göre ayarlarsın, o bir sevap. Varlığa da sabredersin, nasıl sabredeceksin? Varlık sana niçin verildi bu varlık? Sen onu ben yerine kullanıyor muyum, kullanmıyor muyum diye kendi kendini imtihan ediyor, soruyorsan işte bu imtihanı kazanıyorsun demektir. Allah cümlemizi bu imtihanı kazananlardan eylesin. Bakın bu Fatih Sultan Hazretleri bu imtihanı kazananlardan olmuş. Hem de genç yaşta Peygamber Aleyhisselam'ın 750 küsur sene evvel müjdelediği İstanbul fethi, İstanbul'u fethetme gibi amel ona nasip olmuş. Pek çok kimseler arzu etmişler bunu ama babası bile arzu etmiş ama nasip olmamış, nasip ona olmuş. Ve gayret etmiş, o da bunu yaparak hemen burasını bir cami yaptırmış. Etrafına bu camiyi yaptırmakla olmaz demiş. Bu caminin içini nasıl dolduracağım? Değil mi? Camiye cemaat lazım. Camiye cemaati öğretecek ilim lazım. Kim yapacak? Medreseleri yaptırmış etrafa. Görüyor musunuz? Ve örnek olmuş. Kendisinden sonraki padişahlara, hükümdarlara örnek olmuş, paşalara örnek olmuş. Her biri ayrı bir yerde medrese yaptırmış ve isimleriyle anılıyorlar bugün. Biz de onların hepsine rahmet ediyoruz. Allah kabul eylesin. Sizlerin de, onun da rahmet eylesin, ona da rahmet olsun. Sizlerin de cümle bir derslerimizi dinleyenlerin, cümle geçmişlerimizin ruhları için, kâfe-i ehli iman ervahı için El Fatihate ma'as salavat.